Allah'ım ne olur bana olsun ya Rabbim. Dedim, döndüm. Abi dedi siz birazdan çıkacaksınız dedi bana dedi. Yemin ediyorum var ya bak. İçimden şöyleyim. Döndüm içimden Joker'e ama içimden. Döndüm. Dedi ki abi dedi. Dedi ki Can abi aradı dedi. No bir dedi. Bir saat dedi geç geleceklermiş abi dedi. Biz bu kadar insan nasıl tutacağız dedi. <laughs>
Slowly kisses passing by the river.
Bu da Joker'le Bandırma'da. Abi hepsiyle çok güzel anım var. Bak mesela buradaki anıyı anlatayım. Burada Joker'le biz arka tarafta muhabbet ediyorduk, sohbet ediyorduk. Şimdi Joker'in adı da Mete. Gelen bir kişi ilk başta geldi. Mete abi dedi. İkimiz de döndük. Ondan sonra Joker bana döndü. Bak gerçekten bunu gerçekten yaptı arkadaşlar. Yani böyle döndü. Bana dedi dedi. Ben tabii şöyleyim. Gülüyorum falan ama içimden nasıl sövüyorum böyle. <laughs> Anasını diyorum falan. Ondan ya maksimum şöyle 1,5 dakika falan geçti yani. Biz hala muhabbet ediyoruz ama muhabbet var, bak size bir şey diyeyim mi? Şimdi Joker'i ben o zamanlar çok böyle gözüm tutmuyordu. Niye tutmuyordu? Ben Allame'yi çok severim. Allame hala da şu an benim için dünyadaki en iyi sanatçı Allame'dir. Benim için öyledir yani. Allame'yle de tam kötü zamanlar. Buna şey diyorum. Ya işte millet içeride bayağı böyle freestyle bekliyor abi diyorum ben. Seninle 2 dakika bir freestyle yapsak diyorum. Bana şey diyor. <laughs> Abim şeyin freestyle'ından sonra ben kimseyle freestyle yapmıyorum ya falan diyor. Ya dedim, sen bilirsin falan dedim böyle. Böyle konuşuyoruz yani, böyle iğneleyici falan. 1,5 dakika sonra biri daha geldi. Mete abi dedi. Ben ama nasılım biliyor musun? Allah'ım ne olur bana olsun ya Rabbim. Dedim, döndüm. Abi dedi siz birazdan çıkacaksınız dedi bana dedi. Yemin ediyorum var ya bak. İçimden şöyleyim. Döndüm içimden Joker'e ama içimden. Döndüm. Böyleyim dışımdan. Heh, banaymış. <laughs> Dedim böyle. <laughs> Yemin ederim bozuldu ama çok güldü. Çok iyi denk geldi yani. Ondan sonra koşarak gittim tabii böyle. Ama hala böyle yürüyorum. Yürürken falan şey diyorum. <clears throat> Falan yapıyorum böyle yani. O kadar sevindim. Öyle bir anımız vardı Joker'le. Allame ile Allame Joker mevzularını çok biliyor musunuz bilmiyorum. Çok özel bir soru sormuştum o zaman. Sorduktan sonra bana şey dedi. Metehan dedi sen beni kaç yıldır takip ediyorsun lan dedi. Aynen böyle yaptı çocuk. Çocuk diyorum adam yani. Metehan dedi sen beni kaç yıldır takip ediyorsun lan dedi. Abi dedim ben dedim senin ilk şarkılarından beri takip ediyorum. Ben dedim vallahi çok seviyorum seni dedim ben. Vallahi helal olsun dedi. Ben unutmuştum o olayı dedi yani. <laughs> Dedim eyvallah.
No 1 ile No 1 No 1. Burada No 1'ci Allah'tan deniz yok ya. Yani deniz olsaydı şu an onları söyleyemezdim yani. Allah'tan deniz yok. Abi No 1 haber geldi bize. Ramos diye bir arkadaşım var. Sahneye çıktık. O gösterdiğim işte şey Seydişehir sahnesi. Abi haber geldi. İşte No 1 birazdan gelecek. İşte 3 şarkı hakkımız var falan filan. Dedik tamam. Oradaki şeyleri de <laughs> dur birazdan izleyeyim Esra. Oradaki çocukları da tanıyoruz falan. Neyse biz söyledik. Biz bir de ortalarda çıktık. Hani Seydişehir'de bilinen kişileriz. Seydişehir'de şu kadar yer, ben bu kadarım zaten. <laughs> Yani hani Seydişehir çok küçük bir yer yani. 3 tane şarkı söyledik. İncem tamam mı? Çocuk geldi böyle. Dedi ki abi dedi. <laughs> Dedi ki Can abi aradı dedi. No 1 dedi. Bir saat dedi geç geleceklermiş abi dedi. Biz bu kadar insan nasıl tutacağız dedi. <laughs> Çocuk altına sıçıyor. İnsanlar nasıl bekleyecek? Niye bekleyecek yani? Şöyle kafayı eğdim. Ünlü düşünür. Pardon, ünlü düşünmez. Metan Aydoğdu. Şöyle baktım. Dedim ki tamam dedim, ayarlarız madem dedim. Ramos var. Ramos'u da çok severim. O Ramos diyorum. Ramos'u yani çok yakın bir zamanda Ezel gibi göreceksiniz yani. Gerçekten Ezel gibi müzik yapıyor. Çok sağlam müzik yapıyor. Ünlü düşünmez. <laughs> Aynen öyle bakıyorum böyle. Dedim ki freestyle atarım Ramos dedim. Hadi dedim. Çıktık. Sahnede freestyle yapıyoruz. Ve sahnedeki herkes şöyle. Ben dedim ki Nobri dedim arkadaşlar biraz geç kalacakmış dedim. Hani kusura bakmayın dedim. Organizatör arkadaş dedim. Mağdur olmuş dedim. Kusura bakmayın dedim. Abi sesler şu şekilde. No bir, no bir sorun değil abi, yeter ki no bir gelsin. Herkes böyle diyor. Yeter ki no bir gelsin falan. Ulan dedim millet çok seviyor. Bak biz Ramos'la bir freestyle attık. Dünyanın en saçma, en salak freestyle'i. Freestyle dediğin şey nedir? Birbirine giydirmektir değil mi? Ramos'la muhteşem bir böyle şeyimiz var. Arkadaşlığımız var. Birbirimize giydirmiyoruz. Böyle birbirimizi övüyoruz böyle, tamam mı? Ramos mesela şarkıya giriyor, diyor ki Mete diyor beni diyor tekme tokat dövebilir diyor. <laughs> Ben diyorum hayır diyorum dostum sen beni döversin <laughs> falan diyorum. Böyle freestyle yapıyoruz. Millet yırtılıyor. Bazen ben böyle hani freestyle'e giremiyorum falan böyle. O kadar gülüyoruz. Dedim ki arkadaşlar bir saat doldu. Dedim ki arkadaşlar bizden bu kadar. İşte No 1 gelecekmiş dedim. Oradaki hani yeter ki No 1 gelsin diyenler şöyle of ya bir 5 dakika daha yapsaydık abi Ramos'u şey yapacaktı falan diyordu böyle. Tikel adam çılgınlarını hostladı. Aleykümselam, hoş geldiniz abi, çok teşekkür ederim. Neyse abi No 1 geldi. Çok da fazla uzun da kesmeyeyim. Kankam bu arada çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz abi. Çok da uzun kesmeyeyim.
No 1 çıktı. Allah'ım herif gözlükleri takmış. Yemin ederim şöyleydi ya. Vallahi billahi bak şöyle yani. Bir cisim yaklaşıyor efendim gibi herif çıktı. Bak şu da mikrofon. Abi herif yerinden kıpırdamadı. Açtı playback'i arkaya. Söyledi abi. Söyledi. Bak aynı yerinde durdu. Tamam mı? Burada durdu. Burada şarkıyı söyledi. Şarkı bitti. Millet geliyor fotoğraf çekiniyor. Adam hala böyle duruyor. Tek farkı mikrofona indirdi herif yani. Tek farkı şöyle mikrofona indirdi. Millet geliyor fotoğraf çekiyor. Ben şey dedim orada. Bizim bir tane arkadaş var. Aleykümselam kankam hoş geldin. Ona dedim ben dedim ama fotoğraf çektirmem. Bu ne lan böyle dedim. Herif put gibi duruyor dedim. Biz dedim put gibi gidip fotoğraf mı çektireceğiz dedim. Ondan sonra abi dedi çıkışta beraber oturacağız dedi. Muhabbet de ederiz dedi. Ondan sonra çıktık burada işte muhabbetten sonra fotoğraf çektik. Muhabbeti de iğrenç. Çünkü kafası zoom herif yani. O kadar fazla içiyor ki. Yürüyen alkol herif yani. Herif %93 alkol <laughs> yani. Dünyadaki maksimum alkole sahip içki herif yani. Ama yürüyen öyle yani. Yürüyen yeşil peri herif ya gerçekten. O yüzden yemin ediyorum ya. No 1 ben hiç sevmedim. Gerçekten hiç sevmedim. Sakallar yılanmış ya o zaman. Yıl mı? Hesaplayayım. 2014 ya. 14. Attığın linkleri açacağım ha. Dur bakayım ya. Festivalde salak, festivalde salak ergen, no bir kız fanı. Oğlum ne?
Ne yapıyorsun ya? Kastika ne yapıyorsun? Kastika bunu nasıl açayım? <laughs> Abi modumun attığı linke bakın ya. Modum beni banlattıracak. Hayır, yabancı hiç görmediğim bir insan yapsa bunu. Abi şaka gibi, Allah canımı alsın şaka gibi ya. Oğlum alma klip milip alma ya. Gerizekalı bu çocuk ya. Allah çarpsın gerizekalı ya. Oğlum yanlış olduğunda desene yanlış bu diye. Salak. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Açmıyorum lan. Gerizekalı. Kastika seni var ya şu an banlamak vardı ama. İşte yani modumsun. Ne yapayım? Yani sövmek de vardı işte, modumsun. Hani seni şurada yatırıp de işte modumsun. Hayır hayır. Klip almayın. Dur senin klibi açacaktım ben ya. Esra senin klip nereye gitti ya?
Neyse Alanya konserinden bahsediyorum. O zaman içiyoruz tabii. <laughs> Ama süt. Olacak artık ya. Benim IQ 16 falan kertenkele, öyle çok büyük bir şey bekleme yani. <laughs> Bence dua et yani jetonun düştüğüne.
Ondan sonra bize iki tane mikrofon verdiler, tamam mı? Ben çıktım, kontrol ediyorum falan, çok güzel. Bayağı güzel ses geliyor. Ondan sonra bizim Neka var. Ya Neka çok komedi bir çocuktur. Bir gün yayına getireceğim kesinlikle. Neka geldi. Tam Neka'nın bölüm girecek, tamam mı? <laughs> Ve otelde böyle Ruslar, işte Ukraynalılar, şunlar bunlar zaten anlamıyorlar. Sadece işte sese mese o falan yapıyorlar böyle. Şu arkadaki gacı da Ukrayna. Neyse. Ondan sonra işte Neka çıktı böyle, tamam mı? <laughs> Diye bir ses geldi. Allah çarpsın ben gülmekten yırtılacağım ama içimde patlatıyorum. Yani içimde patlatıyorum. Böyle dönüyorum Neka'ya. Ondan sonra şöyle yaptım. Dur dur dedim. Aldım kendi mikrofonumu verdim, onu aldım falan böyle. Ondan sonra tabii orada cool hareketler yapıyorum böyle, işte dönüyorum. Halbuki kime yaptığımı bilmiyorum ha. Belki orada baristaya falan yapıyorum böyle. Baristaya şey dedim. Abi mikrofonu değiştirin. Böyle olmaz ki. Mikrofonu değiştir. <laughs> Barista da şey, vodka cin mi? Ben bir vodka cin biliyorum. Adamın hiç alakası yok yani şeylerle. Mikrofonla ha. Ama hani şov olacak ya, sahnedeyiz ya. Öyle cool hareketler falan yapmaya çalışıyorduk yani. <laughs> Abi öyleydi ya. Burada da yanlışlıkla ağzımdan küfür kaçtı. Karşımda Konya, pardon Seydişehir Kaymakamı vardı. <laughs> Vallahi. Ama ne yapayım, şarkı küfürlüydü. Ben de bipleyecektim orayı, unuttum. Sahne heyecanı. Adam da anlamadı muhtemelen yani. Çünkü hala gülüyordu. Lan yanlışlıkla elimde mikrofonla arkadaşa seslendim. Arkadaşa seslendim ya. Hasan <laughs> dedim vallahi billahi. Mikrofonla bunu yaptım ya. Oğlum çok kötü ya. Bunun videosu da var. Bizim gruplarda o kadar fazla döndü ki. Yani öğretmenlerin olduğu grupta bir arkadaş Hasan'a mesela seslenecek WhatsApp'ta. <laughs> Benim o videoyu gönderiyordu. Hasan diyorum ben şöyle <laughs> elimde mikrofon. Hasan. <laughs> Çok saçma bu arada ya. Çok kötü. Burada ufak bir şey anlatacağım. Ondan sonra Valoş'a geçeyim. <laughs> Ondan sonra ben Instagram storiesini sadece arkadaşlara paylaşacaktım. Yanlışlıkla herkese paylaştım. <laughs> Yani var ya, Neka gördü. Neka şöyle gülüyordu, tamam mı? Tam o zaman bir aramızda bir muhabbet vardı. Yayın dışı anlatırım. Ona çok güldü Neka, tamam mı? <laughs> Falan yapıyor böyle. Instagram'a girdi, benim o story'yi gördü. <laughs> Dedim. Böyle nefes. Oğlum arkadaşlar yazmıyor lan senin story'de dedi. <laughs> Koşa koşa gittik, kaldırdık Allah. <laughs> Ay ya. Benim çocuğun hayatını yakıyordum ya. Çocuğun hayatını tek bir seçenekle yakıyordum yani. Görmedi ya. Öyle. Daha var ya, bunlardan tonlarca var ya. <laughs> Konuşuruz.
Sağ ol canım anneciğim. Annem süt getirmiş de. Oğlum normalde hani öyle süt içtiğimden falan değil ha. Oğlum normalde öyle süt içtiğimden değil hani normalde ben nasıl böyle sert oldum herkesler bilir aslında da.